Tarihin öyle bir dönemine denk geldin ki karşında koskoca Fatih Sultan Mehmet var. Bir Yeniçeri ağası olarak Konstantinopol'ün burçlarındasın. Burası senin tarihinin başladığı nokta. Mustafa Kemal Paşa'nın Kurtuluş Savaşı'ndan Selçuklu'nun Malazgirt Zaferi'yle Anadolu'yu Türkleştirmesine kadar çok sayıda hikayeye dahil olacaksın. Şimdi hazırsan hemen başlayalım. Metehan dönemi, Milattan önce 202. Bu sabah gözlerini bir Türk kabilesinin çadırında açıyorsun. Ateş yanıyor, dumanlar tütüyor ve atların homurtusu ta en uzaklardan duyuluyor. Belli ki bugün çok da sıradan bir gün değil. Bozkır'ın patronu Metehan, obanın merkezinde kılıcını kuşanmış ve büyük bir endamla duruyor. Sen de genç bir savaşçı olarak hemen kılıcını ve atını alıp kalabalığın arasına karışıyorsun. Onu dinlemek istiyorsun. Metehan sesi net ve kararlı bir şekilde "Toprak üstüne bastığın yer değildir" diyor. Onun bu çağrısı yüzleri ve binleri akın akın merkeze topluyor. İnsanlar hep bir birlik olup atların üzerinde tozu dumana kadar ilerliyorlar. Uzaktan bu insanlara bakıp sen sadece tek bir adamın iradesiyle koca ordunun nasıl aktığına şahit oluyorsun. Akşam olduğunda ise ateşin başında kendine soruyorsun. Bu çağda yaşasam her an savaşa hazır olmak zorundayım. Bir hata, bir ok, bir karar hayatımı hemen bitirebilir. Bozkır özgür, evet. Ama özgürlüğün bedeli her gün hayatta kalmasına vermek. Büyük Malazgirt Zaferi 1071. Bu sefer kendini ezan ve dua sesleriyle Sultan Alparslan'ın çadırında buluyorsun. Alparslan kendinden emin bir şekilde "Ya zafer ya şehadet" diye haykırıyor. Onun bu haykırışı Türk ordusunun Malazgirt Ovası'na bir sel gibi akmasına neden oluyor. Ardından Bizans kuvvetlerine yavaş yavaş saldırılar başlıyor. Ancak bu saldırılar bir geri çekilin emriyle bozuluyor. Merak etmeyin, bu çok küçük bir taktik. Türkler yüzlerce yıl uyguladığı hilal taktiğini burada da işliyor. İlk başta geri çekilme, ardından süvariler, yani senin de içinde bulunduğun süvariler Bizans ordusunun etrafını sararak ani bir şekilde imha ediyor. Bizans ordusu perişan bir halde teslim oluyor. Ardından Romen Diyojen Sultan Alparslan'ın çadırında diz çökmüş ve elleri bağlı bir şekilde bekliyor. Bu bir teslimiyet. Ancak Alparslan Allah'ın verdiği canı almayacağını söyleyerek onun canını bağışlıyor. Anlıyorsun ki Anadolu'nun kapıları 1000 yıl sürecek Türk egemenliğine girmiş durumda. Kanuni Sultan Süleyman'ın 1. Viyana kuşatması. Büyük bir ihtişamla Süleymaniye'nin gözüktüğü 1600'lü İstanbul'da gözlerini açıyorsun. Sen bir tıbbi öğrencisisin.
Ve Süleymaniye'nin görkemini görmek için yavaşça yürüyerek avluya vardın. Avluda güvercinleri izliyorsun ve ruhunu bir ferahlık kaplıyor. Ancak bu ferahlık naz sesleri ve askerlerin bağırışma sesiyle bölünüyor. Meydana bir anda koşuyorsun, bir de ne göresin. Sultan Süleyman ve ordusu sefere çıkmaya hazırlanıyor. Bu sefer toplar, askerler ve yüz binler İstanbul'un önlerine yığılmış durumda. Sen de peşlerine gizlice takılıyorsun ve kendini onların arasında bir yer buluyorsun. Mevsimler mevsimleri kovalıyor. Kar, yağmur, çal, çamur demeden Viyana önlerine ulaşıyorsunuz. Sultan Süleyman hemen emir verip çadırların kurulmasını söylüyor. Çadırlar kurulduktan sonra ilk top atışları Viyana surlarını dövüyor. Ve ilk gedik açıldıktan sonra surda kendine bir akıncı birliğinin içerisinde yer bulup onlarla birlikte gedikten içeri giriyorsun. Ancak çatışmalar o kadar şiddetli sürüyor ki dayanamayarak ağır bir şekilde yaralanıyorsun ve seni hemen surların dışarısına çıkartıyorlar. Bir çayırda yatarken kendini kaybetmiş bir şekilde gözlerini kapatıyorsun ve şehit oluyorsun. O gün gözünü kapattığın yer Türklerin Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar geri çekilmek zorunda olduğu bir dönemin başlangıcı oluyor. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul Fethi 1453. Büyük bir top patlaması yattığın yerden fırlamana sebep oldu. Bu ses de ne lan demeden nerede olduğunu hemen anladın. Tarihler 1453'ü gösteriyor. Bir Yeniçeri ağası olarak uyuduğun yerden kalktın ve topçuları kontrole çıkıyorsun. Şahi topları günlerdir Konstantinopolis'in surlarını dövüyor. Surda gedikler açılmaya başladıkça Sultan Mehmet ordusuna harekete geçme emri verdi. Ne de olsa 800 kilo ağırlığında gülleye bir duvarlara dayanması çok zor. Surlar yıkılır yıkılmaz Yeniçerilerinle birlikte saldırıya geçtin. Bazı birlikler surda açılan gediklere girerken sen cesur bir şekilde birkaç askerini alıp duvara tırmanmaya başladın. Duvarda Bizans ordusuyla çarpışmalar saatlerce sürdü. Kan gövdeyi götürdü. Ama nihayet burca tutundunuz ve orayı düşürmeyi başardınız. Şanlı Osmanlı bayrağı gökte dalgalanırken yorgun ve yaralı bir şekilde kolunu surlara dayayıp İstanbul'un güzelliğine kaptırıyorsun kendini. İttihat ve Terakki'nin Babı Ali baskını 1913. Öyle bir döneme denk geldin ki Bulgarlar İstanbul'a kadar girmiş durumda. Sadrazam Edirne'yi Bulgarlara terk etmeye niyetli. Soğuk bir Ocak ayında omuzunda ağırlaşan silahla birlikte kendini payitahtta Babı Ali'nin yokuşunu çıkarken buluyorsun. Yanında Enver Bey ve Sadık Çavuşu var. Sen de yeni bir teğmen olarak onlara dahil oldun. Aklında tek bir şey var. Vatan. Enver Bey ve bir avuç subay Babı Ali'nin önüne geldikten sonra hemen sarayı kuşatmaya aldınız. Ardından Enver Bey'e dönerek ne olacak halimiz bu efendim dedin. Enver Bey ise kendinden emin bir şekilde sana dönüp biz ateşler nesliyiz, yanacağız. Başka çaresi yok dedi. Ardından hep birlikte Babı Ali'nin merdivenlerine çıkıp bir hışımla içeriye daldınız. Karşınıza kim çıkarsa vura vura ilerleyerek sadrazamın odasına kadar geldiniz.
Sadrazamı ve hükümetini istifaya zorlayarak tarihin dönüm noktası sayılacak o darbeye imza attınız. Darbe sonrası ise Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na kadar sürükleyecek olan bir dönem başlamış oldu. Sakarya Meydan Muharebesi 1921. Tarihler 1921'i gösterirken kendini gece bir Sakarya cephesinde buluyorsun. Diz çökmüş bir milletin kaderiyle dertlenip kederleniyorsun. Siperin içindeki silah arkadaşların bir elinde mektup, diğer elinde tesbih var. Herkes sevdiklerini düşünüyor. Senin hakkında ise buradan geri düşersek arkamızda vatan kalmıyor düşüncesi dolaşıyor. Gece yarısına doğru cephe hattı hareketleniyor. Hatlarda doluşan bir silüet var. Herkes Mustafa Kemal Paşa geldi diye birbirine fısıldıyor. Sarı saçları ve mavi gözleriyle adeta bir aslan gibi kükreyerek hatta müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır diyerek askerleri cesaretlendiriyor. Sabaha karşı hava soğumaya başlamışken askerler cesaretli. Süngüler takılıyor, mermiler kontrol ediliyor. Vatanın için ölmeye hazırsın. Bir an bile düşünmeyeceğini biliyorsun. Çünkü sen Türksün. Komutanın saldırı emriyle siperden fırlayıp düşman kuvvetlerinin üzerine çullanıyorsun. Mermilerin ıslığı, top sesleri ve tekbirler havada uçuşuyor. Yunan askerleri Türklerin saldırısına dayanamadan akın akın geri çekilerek kaçıyor. Sana ise büyük bir zafer ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın muazzam galibiyeti kalıyor. Hunların Atilla liderliğinde Roma'yı istilası. Milattan sonra 434. Gece gözlerini bir atın üzerinde Orta Asya bozkırlarına açıyorsun. Savaşçı Türklerin oluşturduğu göçmen kabilesinin liderisin. Kılıç bileme sesleri ve gecenin gerginliği büyük bir savaşın habercisi. Türkler her zaman savaşır. Roma'yı parçalamak üzere olan bir göçün ortasındasın. Büyük Türk devleti Hunların arasına girmişsin. Kabilene liderlik ederek onlara göç konusunda yardımcı oluyor ve Hun ordusuna katılarak ilerliyorsun. Gece, gündüz, kar, kış, kıyamet demeden yolculuğa devam ediyorsunuz. Yolculuk ne kadar sert olursa sonunda elde edeceğiniz ganimet de o kadar fazla olacak. Roma'nın ve Avrupa'nın içlerine kadar yağmalayarak şehirleri yakarak ilerliyorsunuz. Türklerin barbarlığı bu dönemlerden kalma. Hani hep söylerler ya, Avrupalılar çocuklarını Türkler geliyor diye korkuturmuş. İşte bu hikaye seninle başlıyor. Aylar süren yolculuktan sonra Batı Roma'ya ve kutsal şehirlere ulaştınız. Atilla tüm Roma'yı yakacağını söylüyor. Ancak Papa'nın Türk'ün gücüne karşı koyması pek mümkün değil. Bu yüzden Atilla'ya yalvararak paha biçilemez ödüller karşılığında onları affetmesini istiyor. Atilla ise halkına yetecek kadar ganimet alıp geriye kalan tüm şehirleri yakarak geri dönüyor. Sen de atın üzerinde geriye dönerken yaşadığın savaşları, arkadaşlıkları ve büyük zaferleri hayal ediyorsun. Üstelik günün birinde binlerce yıllık Türk tarihinin başlangıç fitilini ateşlediğinin farkında bile değilsin.
Uzak gelecekte bir Türk kolonisi. Yıl 3123. Bu bonus hikayede Türklerin gelecekteki bir alternatif tarihine yolculuk ediyoruz. Yıl 3123. Türkler tarafından kolonize edilmiş yeni Orhun gezegeninin uzay gemisinin penceresinden izliyorsun. Ardından gemi içerisinde korumak için görevlendirildiğin dil ve tarih hafızası yapay zekasını gözlemliyorsun. Aklında Türkler 2500 yıl önce buradalardı, yine burada olacaklar diye geçiriyorsun. Bu yapay zeka çekirdeği binlerce yıllık Türk tarihini depolayan exabyte büyüklüğündeki bir hafızaya sahip. Yapay zekaya bir şey olursa Türk kültürünü bir daha başka gezegenlere yaymak imkansızlaşır. Bu düşünceler kafana dolaşırken alarm çalmaya başlıyor. İstasyondan bir bir uzay gemilerinin uzaklaştığını görüyorsun. Daha ne olduğunu anlamadan uzayda manyetik bir patlama yaşanıyor ve fırtına sizin geminize doğru yaklaşıyor. Çok geç olmadan mürettebatın ile birlikte karar vermen gerekiyor. Ya insanları kurtarmak için yapay zekayı korumayacaksın ya da yapay zekayı koruyarak şehitler vereceksin. Bu karar anı yoğun tartışmalara sahne oluyor. Ama sonunda mürettebatını ikna ediyorsun ve yapay zekayı koruyarak büyük bir ikilemden kurtuluyorsun. Şiddetli patlama gemiye çarptıktan sonra büyük kayıplara neden oluyor. Binlerce yıllık miras ve tarihi bir şekilde kurtarmış oluyorsun. Bugün sizinle başladığımız tarih yolculuğu işte bugünler içinde. Metehan'dan Atilla'ya, Sultan Mehmet'ten Atatürk'e kadar binlerce yıllık Türk tarihi mirasını böyle kahramanlıklarla koruyor. Sen de Türk olduğunu unutmadıkça seni hiçbir gücün yenemeyeceğini bilmelisin. Ve artık videomuzun sonuna geldik. Yolculuğumuz hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.